Merhaba, hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün sizinle dikkat çeken bir araştırmanın sonuçlarını paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, araştırmamızın konusu birikim yapmanın uyku kalitesi üzerindeki etkileri. Bu kapsamda iki farklı grup ele alınmış. Birinci grubun hiçbir şekilde birikimleri yok. Diğer grubun ise belli bir birikime sahip olduğu ortaya konulmuş. Ve bu iki grubun da uyku kaliteleri, uyuduktan sonra ne kadar kaliteli uyudukları ve uyandıklarında dinlenginlik seviyeleri araştırılıyor. Arkadaşlar, sonuçlar oldukça çarpıcı. Birikim yapan insanların uykuları daha kaliteli geçiyor ve uyandıklarında kendilerini daha dinç hissediyorlar. Aslında çok şaşılacak bir durum değil. Buradaki birikimin amacı, birikimin ön plana çıkartılmasının sebebi kişilerin kendilerine duydukları özgüvenlerin artması. Aslında bizim toplumumuzdaki tabiriyle kafam rahat. Eğer kafanız rahatsa arkadaşlar düzgün uyuyabilirsiniz ve düzgün uyanabilirsiniz. Kısacası işin mantığı bu. Ancak birikim deyince de gözünüzü korkutmayın. Yani burada milyonluk bir birikimlerden bahsetmiyoruz. Küçük ama düzenli bir birikiminiz, birikim sisteminiz varsa aslında burada bu sizi başarıya götürecek sistem bu. Bu şekilde kendinize bir özgüven kazanıyorsunuz ve bu özgüven sayesinde uykunuzun kalitesi artmasının yanı sıra aslında hayatınızın da kalitesi artıyor. Yani iş hayatındaki kaliteniz artıyor, sosyal hayattaki kaliteniz artıyor. Burada tamamen kendinize duyduğunuz güvenin artık ortaya çıkmasıyla alakalı bir durum. Ancak dediğim gibi birikim deyince gözünüzde büyütmeyin. Yani milyonluk birikimlerden bahsetmiyoruz arkadaşlar. Sizin de eğer birikiminiz yoksa benim birikimim yok, ben ne yapacağım, ben özgüvenli olamayacak mıyım diye düşünmeyin. Hemen bugün itibariyle birikiminize başlayın. Ancak bu birikimi de ben bu ay bir kenara 10 bin lira atayım veya 100 bin lira atayım neyse bir dahaki ay tekrar bir 10 bin lira atarım mantığıyla olmasın. Çünkü arkadaşlar burada sürdürülebilirlik esas. Yani bugün 10 bin lira koydunuz. Eğer bir sonraki ay tekrar 10 bin lira koyamayacaksanız bu sizin özgüveninizi zedeleyecek ve birikim yapamayacaksınız. Ben bu işi yapamıyorum deyip bırakacaksınız. Bunun yerine bir metodoloji vardır bilirsiniz. Hedefiniz büyükse eğer bu hedefi parçalayın, parçalara ayırın ve bu şekilde halletmeye çalışın. Bizim de şimdi eğer hedefimizde büyük bir servet oluşturmak varsa veya hedeflediğimiz bir şey varsa, almak istediğimiz bir şey varsa bunun için de bir birikim yapıyorsak ne yapacağız arkadaşlar? Bunu belli parçalara ayırmamız gerekiyor. Yani bunu aylık, hatta mümkünse günlük hale getirin. Günlük hale getirmenizin avantajı şu olacak. Her gün yaptığınızda bu alışkanlık haline geliyor ve kazanılması daha kolay bir disiplin haline geliyor arkadaşlar. Ay ay yaparsanız bu ay ben bir kenara 1000 lira, 10 bin lira neyse koydum, bir dahaki ayda koyarım mantığı, bir dahaki ayda koyarım diyorsanız bu çok mümkün olmuyor. Çünkü bir dahaki ay karşınıza farklı ihtiyaçlarınız çıkacak. İşte ben şu ihtiyacı gidereyim ondan sonra koyarım, bir dahaki ay koyarım gibi bu şekilde olacak. Ama bu ihtiyaçlarınız bir türlü bitmeyecek ve siz de kenara bir para koyamayacaksınız. Koymakta oldukça zorlanacaksınız. Bunun yerine bunu daha küçültün. Yani günlük hale getirin. Günlük ne olsun? Günlük kenara 10 lira koyabiliyorsanız veya 100 lira koyabiliyorsanız koyun. Bir sonraki gün tekrar koyun. Yani bunu her gün yapabileceğiniz bir miktar olsun. Bu sayede alışkanlığı kazanmanız daha kolay ve birikiminizi arttırmanız daha mümkün arkadaşlar. O nedenle birikim deyince aklınıza çok büyük rakamlar oluşmasın. Bakın her şey küçük rakamlarla oluşuyor. Satranç hikayesini biliyorsunuzdur.
Satranç Hindistan taraflarında bulunmuştu. Dönemin hükümdarı bir ferman yayınlıyor. Kendisine en farklı oyunu getiren kişiye istediğini vereceğim şeklinde. Ve satrancı bulan kişi hükümdar satranç oyununu sunuyor. Hükümdar oyunu çok beğeniyor tabii ve kişiye diyor ki dile benden ne dilersen. Satrancı bulan kişi de diyor ki satrançtaki her bir kareye, ilk kareye bir buğday, ikinci kareye iki buğday, üçüncü kareye dört buğday şeklinde devam edecek sistematikte bana buğday verin diyor. Hükümdar bunu ilk başta çok küçümsüyor. Koskoca hükümdardan diyor bunu mu istiyorsun diyor. Sonra yanındaki vezirlere emrini veriyor. Bu adamın diyor isteğini yerine getirin. Arkadaşlar satrancın son karelerine gelmeden ülkedeki buğdaylar adama verilmeye yetmiyor. İşte görüyorsunuz yani ilk başta küçümsenen şeyler, küçümsenen birikimler ilerleyen dönemlerde ne kadar büyüyebildiğini gösteriyor. Ne kadar büyüyebildiğine farklı bir örnek arkadaşlar. İlla bu şekilde olacak değil elbette. Ancak kendimizi teşvik etmemiz gerekiyor. Küçük birikimlerimizin ileride bizim isteklerimizi karşılayabilecek miktarlara gelebileceğini de lütfen unutmayın. O nedenle eğer birikiminiz yoksa bugün itibariyle başlayın. Yani ki sakın kesinlikle yarına bırakmayın. Yarına bıraktığınızda mutlaka bir sonraki gün de gelecektir. O nedenle bugün başlayacağız ve bugün birikim yapmamızı, bugün o birikim havuzumuzu hep beraber oluşturacağız arkadaşlar. Peki teşekkür ediyorum. Birlikte birikim yapmaya hoş geldiniz diyorum.